Soru bankasındaki sıradaki sorumuz yirmi birinci soru. Kolay bir soru. Beni oku T X T adında bir dosya olup olmadığını kontrol eden kodu yazınız. Be-, beni oku T X T dosyası var ya da beni, beni oku T X T dosyası yok gibi bir mesaj yazdıracağız. O dosya ile ilgili herhangi bir işlem yapmayacağız. Sadece var mı yok mu diye bakmak istiyoruz. E, dosyalama işlemleri için O S kütüphanesini dahil etmemiz gerekiyor. Evet. Eğer O S nokta path dosya var mı yok mu diye bakacağımız için isFile kullanmamız gerekiyor. Klasör var mı yok mu diye baksaydık isdir kullanmamız gerekirdi. Isfile diyoruz. Beni oku nokta T X T. Evet. Şimdi bu ifade beni oku nokta T X T dosyası varsa, bunun önüne not yazarsanız yoksa anlamına gelir. Ona göre bir mesaj yazdırırsınız. Biz varsa diyelim. Varsa beni oku T X T dosyası var diyelim. Beni oku nokta T X T dosyası var. Else değilse beni oku dosyası yok. Beni oku nokta T X T dosyası yok. Şimdi sol tarafa bakalım. Beni oku T X T diye bir dosya var mı? Evet, var. Çalıştırdığımız zaman var demesi gerekir. Aşağıya bir silelim. Beni oku T X T dosyası var. Bu dosyayı ben sildiğim zaman tekrar çalıştırıyorum kodumu. Beni oku T X T dosyası yok. Gördüğünüz gibi bir dosyanın var olup olmadığını O S path isFile fonksiyonuyla öğrenebiliyoruz. Sonraki sorularda görüşmek üzere.